Peki hocam bu geldi gitti. Yani şu an bu gidişten sonra gidişi çok daha sessiz oldu gelişine göre. Bizi bekleyen bir şeyler var mı? Yani tedirginliğiniz var mı?
Var. Her şeyle sessiz.
Nedir?
Çünkü hazırlık yapılmış. Her şey hazır.
Hı hı.
Türkiye'nin ulusal kimliği tehdit altında ve Türkiye'nin ulusal egemenliği devredilecek.
Devredilecek.
Evet. Niye? Türkiye çünkü tek, bakın ben size başka bir şey söyleyeyim. Elimde benim belgeler var. Bu belgeler Türkiye'nin G20 zirvesinde, G20 zirvesi Türkiye'de 2023 yılında tek gelecek, tek aile, tek dünyaydı. G20. Orada alınan kararlar neydi biliyor musun? Dijital kimliği olmayan her vatandaşı dışlayın. Kovun, köle gibi yaşatın.
İzleyebilmek herkesi.
Bu. Evet. G20'de alınan kararlara baktığınız zaman, Dünya Ekonomik Forumu kararlarına baktığınız zaman, ona buna baktığınız zaman ve politik olarak da siyasi olarak da bak, bunlar yaşamsal.
Hı hı.
Yaşamsal toplantılar var. Bir de ulus devletleri ilgilendiren siyasal toplantılar var. Papa'nın gelişi o yüzden dini değil siyasidir. Yani operasyon çekiyorlar bize.
Tabii tabii tabii.
Türkiye'ye bir operasyon çekiyorlar. Finans merkezi niye yapıldı Türkiye'ye Ataşehir'e? Finans merkezi tek dünya hükümetinin dijital para sisteminin yönetileceği yerdir. CBDC. CBDC ne demek? Dijital ekonominin kontrol altına alınması ve insanların tam gözetimli bağımlı kontrol sisteminin harcaması, gitmesi, tüketmesi, yemesi, içmesi bunlara bağlı olacak.
Hı hı.
Dijital para eşittir dijital kimlik. Dijital kimlik eşittir özgürlüğünüzün yasaklanması, kısıtlanmasıdır.